Düzce'de görev yapan öğretmenlerin oluşturduğu yaklaşık 65 kişiden oluşan koro, yaklaşık 2 yıl önce öğretmenlerin bir araya gelme amacıyla kuruldu. Grubun yeni adı Düzce Valisi Selçuk Aslan'ın girişimiyle Düzce'nin Sesleri olarak belirlendi. Koro üyeleri enstrüman çalan ve türkü söyleyen öğretmenlerden oluşuyor. Koro, 26 Kasım Çarşamba günü saat 20'da Gençlik ve Spor Müdürlüğü Konferans Salonu'nda konser verecek. Koronun kurucusu olan Güzel Sanatlar Lisesi Müdürü Nazmi Bal, konserin detaylarını paylaştı. Bal, koro fikrinin müzik öğretmenlerinin yanı sıra farklı branşlardan öğretmenlerin de sahne deneyimi yaşaması amacıyla ortaya çıktığını belirterek şöyle konuştu.
Yaroy yaroy yaroy. Gel gizli gizli. Erken kirpiklerin oku cana batarken horozlar ötmeden yaroy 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 gizli gizli horozlar ötmeden yaroy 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 gel gizli.
2023 yılında öğretmenlerimizle beraber güzel bir konser vermek istedik. Bunun için müzik öğretmenleri olarak biz devamlı konserler içerisinde bulunuyoruz. Fakat farklı branşlardan, farklı okul türlerinden öğretmenlerimizin de bir sahne deneyimi yaşaması, onlar için farklı bir etkinlik olması ve güzel bir Öğretmenler Günü etkinliği olması münasebetiyle bütün okullara bir yazı gönderdik. Düzce Güzel Sanatlar Lisesi buna ev sahipliği yaptı. Okulumuzda bütün öğretmenlerimizin kapısını açtık ve onlarla beraber bir konser yapmayı planladık. İlk konserimiz karma konserdi. Türk halk müziği, popüler müzik ve Türk sanat müziği türlerinden oluşan. Bunun ardına Vali Bey'imizin talimatıyla, Sayın Valimizin talimatıyla Mayıs ayında Konuralp Amfitiyatro'da 2000 yıl sonra belki de tarihin uzun bir arasından sonra ilk defa bir konser gerçekleştirdik ve büyük bir konser gerçekleştirdik. Düzce'ye ait eserlerle bir konser sunduk. Çerkez müziği, Ahbaz müziği, Laz müzikleri, Yöresel halk müziklerinden Düzce'ye ait bir tam anlamıyla Düzce'nin Sesleri konseri gerçekleştirdik. Geçen yıl Öğretmenler Günü münasebetiyle yaptığımız konserde de 80'ler 90'lar hepimizin gençlik yılları, güzel yılları ve unutulmayan şarkılardan oluşan bir repertuarla bir konser verdik. Bu yılda her yıl farklı bir konseptle konser veriyoruz. Bu yılki konseptimiz Ölümsüz Şarkılar, bir saygı konseri. Kaybettiğimiz ama şarkıları hala dilden dile dolaşan, sanatçılarımızın eserlerinden oluşan güzel bir repertuarla güzel bir konser vereceğiz.
Biz okulda öğretmen iken böyle bir oluşum olduğundan haberdar olduk ve gönüllülük esasıyla bir araya geldik. Çok keyif alarak geldik bir araya. Keyifle çalıştık. Tatillerde başlamayı iple çektik. İkinci evimiz gibi burası bizim için. Tatildeyken özlüyoruz, bir araya gelince mutlu oluyoruz. Düzce'ye güzel bir hizmet verdiğimizi düşünüyoruz.